Merhaba Şirinler. Bakın Zeynep geldi sizin yanınıza. Şirinler var burada arkadaşlar. Bakın. Sevimli Şirin. Şirin Baba. Şirine. Gözlüklü Şirin. Meraklı Şirin. Güçlü Şirin. Marangoz Şirin. Şirin Dede bile var. Bakın arkadaşlar, bakın. Çok sevimliler. Bakın arkadaşlar, burada da Nasrettin Hoca var. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, burada da Hacivat ve Karagöz var. Zeynep. Bakın burada da mahkum var arkadaşlar. Hapise atmışlar. Zeynep gördün mü? Kilitlemişler anneciğim onu oraya. Burada da Hababam sınıfı var. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Adile Naşit zili elinde. Sana da merhaba çizmeli kedi. Size de merhaba. Sana da merhaba Keloğlan. Size de merhaba. Çok güzel minyatörler yapmışlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada da Şirek var. Muk muk. Bakın penguenler de var burada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Zeynep kocaman bir dev gemiye binmiş. Zeynep. Merhaba.